Varlığına, birliğine, ve yücelerine yücesi olduğuna inandığımız,
varlığına, birliğine ve yücelerine yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran,
ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran,
gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, Allah'a, Kur'an'a, vatana,
Allah'a, Kur'an'a, vatana, bayrağa ve silaha yemin olsun,
bayrağa ve silaha yemin olsun.
Şehitlerim, gazilerim, ve başbuğum emin olsun,
şehitlerim, gazilerim ve başbuğum emin olsun.
Ülkücü Türk gençliği olarak,
Ülkücü Türk gençliği olarak, komünizme, faşizme, siyonizme, kapitalizme,
komünizme, faşizme, siyonizme, kapitalizme, her türlü emperyalizme karşı,
ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefer, son nefes ve son damla kana kadardır.
mücadelemiz, son nefer, son nefes, ve son damla kana kadardır, Mücadelemiz, milliyetçi Türkiye'ye,
mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır.
Turan'a kadardır, Yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, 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 Tanrı Türk'ü korusun,
yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, başaracağız, başaracağız. Tanrı Türk'ü korusun.
Yücelsin.